Ahmet.
Başbakan Ahmet Davutoğlu az sonra burada olacak. Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'ne gelecek ve Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından kabul edilecek. Görüşme henüz başlamadı. Birazdan başlayacak diyebiliriz. Başbakan Ahmet Davutoğlu burada olacak. Başbakan daha önce 2 gün önce aslında Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'ne gelmiş, hükümet kurma çalışmalarının olumsuz sonuçlandığını ifade ederek Cumhurbaşkanı Erdoğan'a hükümet kurma görevini iade etmişti. Başbakan Ahmet Davutoğlu daha sonrasında Cumhurbaşkanı Erdoğan ise dünkü yaptığı açıklamalarda seçim hükümetinin kurulabileceği yönünde ifadelerde bulunmuştu. İşte bunun üzerine bugün Başbakan Ahmet Davutoğlu Cumhurbaşkanı Erdoğan'la görüşülecek. Bugünkü görüşmenin ana gündemi de seçim hükümeti olacak. Bu görüşmede aynı zamanda yeni kurulacak hükümetin, kabinenin, bakanlarının da isimlerinin yavaş yavaş netleşmesini bekliyoruz açıkçası. Bu görüşmeden sonra Cumhurbaşkanı Erdoğan Genelkurmay Başkanı Hulusi Akar'ı kabul edecek. Bu kabulde de ana gündem maddesi elbette ki terör olacak, terörle mücadele olacak. Son günlerde hızını arttıran terör eylemleri dolayısıyla Hulusi Akar alınan tedbirleri ve terörle mücadeleyi anlatacak Cumhurbaşkanı Erdoğan'a. Diğer yandansa Hulusi Akar'ın DAEŞ'le mücadele konusunda, özellikle Suriye'de yaşanan son gelişmeler konusunda da Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı bilgilendirmesini bekliyoruz. Az önce de ifade ettim, Başbakan Ahmet Davutoğlu birazdan burada olacak ve seçim hükümetiyle ilgili gelişmeleri biz de yakından takip ediyoruz. İlerleyen bültenlerde de açıklama olursa bunu da sizlerle